Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi final maçıyla karşınızdayım. Arkadaşlar, rakiple puan farkımız her ne kadar fazla gözükse de oyunda bir sıkıntı oldu şimdi. Bakın, e, adamın taktiği benim taktiğimle aynı hemen hemen. Sadece dört iki üç birde bakın ne yapmış bu adam. D C'lerinden birini D M C'ye atmış. Ben bu yüzden maç esnasında eğer gol, gol yollarında sıkıntı olursa arkadaşlar çift forvete döneceğim. Ve bakın takım tamamen parlıyor. Bir de şunu eklemek istiyorum. Dün gece ben baktığım zaman adamın gücü yüz ondu arkadaşlar. Hala yüz on. Büyük ihtimal bu günlük antrenmanlarını yapmadı ve bonusları herhalde yüzde kırkta değil. Yani umut ediyorum öyledir. Çünkü genelde ben her gün bakın şu antrenmanları yapıyorum. Şu ısınma, şu antrenmanları ve her iki antrenmanı yaptığımda da takım gücü yani yüzde sıfır nokta iki sıfır nokta üç artıyor. Yani o yüzden ben bu adamın antrenmanları yaptığını düşünmüyorum. Ve biz zaten bu adamı birkaç sezon önce kupa finalinde yenmiştik. Ama şöyle ilginç bir yanı var. Bu adam arkadaşlar Real Madrid'i eledi. Yani şu takımı eledi. Bakın şöyle bir takım eledi. yüz yirmi dokuzluk. Ve istatistikleri de ilginç. Bakın yani beş isabetli şut var. üçü gol olmuş. üç kurtarış yapmış. Yani ve maçı izlemiş. Evet, Real Madrid o, o zaman maçı izlememiş arkadaşlar. Bakalım. Kadrosu iyi. Şu adamdan gol yiyebiliriz arkadaşlar. Bakın. Mezlik. Adı oymuş. Takım tamamen parlıyor arkadaşlar. dört iki üç bir hücum, kısa pas, kapalı, alçak pres. Belki maçın sonlarına doğru yüksek pres ve savunmaya dönebilirim. dört beş bir V'ye dönebilirim. Çünkü final maçı arkadaşlar, çok da hücum oynamanın bir anlamı yok. Hücum basıyoruz. Evet, kaygısızdan kötü bir vuruş geldi. Bu arkadaşımız büyük ihtimal, e, yanlış tarafa bastı maç esnasında. Olsun, sıkıntı yok. Zaten, e, evet, kontra ataktan bir gol yiyebiliriz. Büyük ihtimal bu adam kontra atak oynuyor arkadaşlar. Ben de duruma göre taktiğimi değiştirebilirim. Yani hücumdan normale dönebilirim. Yine aynı kalacak ama topa sahip olmamız elli dokuza kırk bir gayet iyi. Büyük ihtimal, e, şeyi fulllemiş. Kondisyonu fulllemiş arkadaşlar.
Evet, kafa kafaya arkadaşlar, adam iyi oynuyor. Adam büyük bir ihtimal arkadaşlar savunma oynuyor. Sert hücum falan oynamayacağız arkadaşlar. Duruma göre çift forvete, yani A M C'mizi çıkartıp yerine altyapıdan gelen oyuncumuzu. Şu top bir Kaygusuz'a gelse gol olacaktı. Bak çok pas yapıyorlar ya aşırı. Evet, en azından isabetli şutumuz var arkadaşlar. Evet, Cengiz Aymatov kaleye gelen ilk şutu kurtardı. Genelde bu, bu tarz durumlarda golü yiyen taraf oluyordu. Büyük ihtimal arkadaşlar bu adam da oyuncularını ateşlemiş. Çünkü bizim şu ana kadar kesinlikle gol bulmamız lazımdı. Büyük bir ihtimal yani kalecisi de parlıyor. Olsun ama şu ana kadar oyunda üstünüz. Yani umut ediyorum adamın kalecisi kalesine devleşmez. Çünkü genelde bu tarz maçlarda öyle oluyor. Çok başıma geldi. Özellikle kupa maçında. Kaygusuz ise o gol arkadaşlar. Kaygusuz final maçlarının adamı arkadaşlar. Artık takım kaptanı olduğu için mi bilmiyorum ama bu adam final maçlarını hiçbir zaman boş geçmiyor arkadaşlar. Birçok maçı boş geçebiliyor. Evet, Atayeri mi sakatlandı? Atayeri'nin kullanması lazımdı normalde. Kaygusuz niye kullandı ki serbest vuruşu? Oyunda hata var arkadaşlar. Büyük bir ihtimal. Evet, golü yedik. Oğlum Atayeri bak, korner atışını Atayeri yazıyor. Kaygusuz kullandı ya. Herhalde serbest vuruşla şey arasında bir sıkıntı oldu. Yani oyunda bir hata oldu galiba. Evet, Resulzade Cristiano Ronaldo gibi geldi. Çalımını attı, golünü de attı arkadaşlar. Uzaktan vurdu. Şaşırmıyoruz arkadaşlar. Kalecimiz en kötü oynayan oyuncumuz. Yani gerçekten ilginç bir durum.
Evet, beklerimiz kötü oynuyor. Neden kötü oynuyor arkadaşlar? Adam büyük ihtimal her iki kanattan geliyor. Aslında biz A M C'mizi çıkartıp altyapıdaki santraforumuzu alsak büyük bir ihtimal, e, skoru daha da yuk-, yukarıya taşırız ama olay şu arkadaşlar. Dedim ama A M C'm golü attı. Bu adam şu an büyük bir ihtimal sert hücuma mı bir şeye aldı ve defansa çok açık var. Tamam, gol attı ama evet, sol bekimiz kötü oynuyor. Kalecimiz kötü oynuyor arkadaşlar. Adamı parlattık. Kondisyonu full. Özel yeteneği var. Hatta iki özel yeteneği var ama adam şu korneri niye şey kullanmadı emin değilim yani gerçekten. Yani oyunda herhalde serbest vuruşla sağdan ve ko-, korner artık yazılımsal bir sıkıntım var bilmiyorum. Şu şeyi de arkadaşlar hazır aklımızdayken penaltı atışlarını da bir değiştirelim. Gaspralı'nın şeyine bakalım, şutuna. yüz kırk beş. Timur'un kaçtı? Timur'un da o civarda yüz yirmi yedi. Evet, şöyle olsun. Maç ne olur ne olmaz penaltılara gidebilir. Evet, taraftarlarımız desteğe devam ediyor ama şu diğer taraftarları ben göremiyorum. Şu an daha fazla taraftar olması lazım. Çünkü mantıken topa sahip olmamız bu kadar fazla olamaz. Hücum basıyorum. Adam büyük bir ihtimal arkadaşlar hücumu kökledi. Oyunculara bayağı bir ileri ok verdi. İkinci golü bulsa bile oyun tarzımı değiştirmeyeceğim. Çünkü, e, şöyle bir olay var. Geçen sefer de böyle oldu. Gol attı ama sonrasında golleri yedi. Bakın, e, oyuncuları bayağı kötü oynuyor adamın. O yüzden şimdilik skor bizim lehimizdeyken belki oyuncularımın şey düşerse şu A M C'min kondisyonu bakacağım, yani oyuncu değişikliği yapabilir miyim? Evet, sekiz, evet, Ataeri kötü oynuyor gibi arkadaşlar. Kaygusuz at golünü diyecektim. Evet, olaya bakın arkadaşlar. Adam üç defa gelmiş, ikisi gol olmuş. Biz sekiz defa isabet ettirmişiz. üç şeyi, e, ikisi gol oldu. üçün, üçün ikisi ve sekizin üçü. Adam bayağı kurtarış yapmış. Kaygusuz bunu gol yaparsa maç uzatmalara gidebilir arkadaşlar. Bu adam, e, büyük ihtimal sert hücum aldı. Şansa bala bir tane gol atabilir. Ama bakın bizim puanlarımız artıyor. Büyük bir ihtimal defansa çok açık veriyor. Çünkü demiştim gol olduğunda planı değiştirmeyeceğim şimdi. Çünkü adam şey arkadaşlar, geçen sefer de böyle yaptı. Bakın kalecisi gene kurtardı.
yedi kurtarış. Ya gerçekten oyun yani karşı takıma kupayı vermeye çalışıyor ya resmen. Abim bu adamın kalecisinin şeyi yok ya. Bak ikinci özel yeteneği yok. Oyun tarzı yok. Var ama ne bu? Oyun tarzı. Ceza sahasının hakimi. Vallahi bak Cengiz Aymatov beş nokta sekizde oynuyor. Bu adam yedi nokta sıfırla yani takımın neredeyse en iyisiyle oynuyor arkadaşlar. Ve daha da düşüyor puanları. Ve hep ataklar bizim lehimizde. Bakın bomboş alan. Şimdi bak kesin Kaygusuz karşı karşıya kaçırır diyecektim ama A M Cem golü yazdı. Ben dedim bu adam sert hücuma bir şeye aldı çünkü çok açık verdi arkadaşlar. Tamam golü attı ama bakın bizim takım da kaleyi Katyuşka roketlerine boğdu resmen. Gerçekten bu sezon şunu söyleyebilirim kalecimle alakalı. Adam her maç iyi oynuyor. Ölüm kalım maçlarında adam ölüyor ya. Vallahi birader beş nokta sekizle oynamak nedir ya? Evet. Sonunda arkadaşlar yani Nordeus'un mu diyeyim ne diyeyim oyunun bütün çabalarına rağmen bakın maçı aldık. Güçlü olmamıza rağmen adamın kalecisi arkadaşlar biraz daha bir tık bizimkinden hatta iki üç tık daha iyi olduğu için böyle bir skor. Normalde bakın yediye bir kurtarış. Yani bu maçın bitmesi gereken skor arkadaşlar, eğer kurtarışlar benim kurtarış hadi bir, bir fazla diyelim iki kurtarış. Bu adamın bana atması gereken gol sayısı bir de benim de şu kurtarışlardan iki tanesini saymazsak yani altı bir falan bitmesi lazım bu maçın ama öyle olmadı. Taraftarlarımıza çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bayağı bir taraftarımız gelmiş. Bu Furkan Adli kardeşimiz de inşallah diğer maçlarda yanlış tarafı desteklemez. Çünkü büyük ihtimal bende de ara sıra oluyor. Yanlış tarafa basıyorum heyecanla. Şimdi, e, baktığımız zaman Resulzade zaten gol atmıştı. yüzde dört bitiricilik almış. Gasparalı hemen hemen. Genç oyuncuların hepsi bakın kalecimiz bu kadar kötü bir oyuna rağmen bile kondisyon puanını almış. Kaygusuz orta almış. Keşke almasaydı. Ortaya gerek yok. Şimdi tekrar baktığımız zaman Kaygusuz bakın A M C'miz iyi oynamış. Resulzade iyi oynamış. Defans ve kale bakın şu taraf berbat. Şu, şu taraf berbat arkadaşlar. Hakikaten berbat. Maçtan çık diyelim.
Paylaşmıyoruz arkadaşlar. Bu sezon arkadaşlar ligde dün Real Madrid'e zaten tahmin edebileceğiniz bir olay, yenildik ve beş bir ile yenildik. Artık ligde olay tamamen Kaygusuz'u gol kralı yapmakta. Bakın çok, e, çetrefilli bir şey gol sıralaması. Yani çok zor bir mücadele. Bakın Kaygusuz kırk yedi, ardından gelen adam kırk dört ve gerçekten bu adama karşı Kaygusuz yüz yetmiş sekizlik adama karşı direniyor. Bizim oyuncumuz da aynı güçte hemen hemen ama arkadaşlar bizim Kaygusuz'umuz tam mutant değil. Yani bütün becerileri hemen hemen eşit dağıtılmış ama yine de o adamdan daha fazla gol atıyor. Ben o yüzden diyorum bu oyunda arkadaşlar yapmanız gereken bu kadar, e, mutant kasmak yerine üç becerisi açık olsun. Zaten çoğunluğu beyaz beceri oluyor ve o becerileri de arttırmanız, yani zaten antrenmanlarla ve maçlarla kendi kendine artmasında sıkıntı yok. Şampiyonlar Ligi'ni aldık arkadaşlar. E, Süper Kupa'nın şeyine bakalım. Yarın on beş yirmi sekizde arkadaşlar şeyimiz, Süper Kupa maçımız. Aklınızda olsun. Ve, e, düşük bir rakip aslında ama bu adam yani dizilişi dört üç üç herhalde, bakalım tekrar şuradan. Yo, dört bir iki üç. dört bir iki, aynen dört üç üçün şey hali. Yani bunlar A M L ve A M L'den ziyade santrofor gibi oynayacak. Biz o yüzden maç esnasında buraya bir D M C atayıp bize dört iki üç bir değil ama, e, dört iki üç bire yakın belki şey yapabiliriz. Yani şu beklerden birini buraya atıp üç bir bir şeyler yapacağız. Çünkü bu adam kanattan gelmeyecek arkadaşlar. Ortadan gelecek. Hatta bakalım. Gerçi bu adam istatistiklerde bakın, e, gerçi sağdan gelmiş. Diğer adam ortadan gelmiş. Maçın durumuna göre bakacağız arkadaşlar. Ödüller şeyine bakalım. Kupamız gelmiş mi? Gelmemiş. Oyunu açıp kapatınca gelecek büyük bir ihtimal. Arkadaşlar Gençlik Akademisi'nde bu antrenörler var hala. Yani yeşil paket olan değil ama token yeşil ve kırmızı paket. Bunları bence yapmayın. Gerek yok. Biz Kaygusuz'un arkadaşlar A M C halini, yani Kaygusuz nasıl S T, A M C, M C, bu da tam tersi A M C'den başlıyor. İlk mevkisi A M C, sonra M C, sonra S T. Gizli forvet. Buna birebir golcü veya oyun kurucu duruma göre bakacağım. Eğer maçlarda çok fazla asist yaparsa sezonun başında ben bu adama oyun kurucu özel yeteneğini vereceğim. Sizleri arkadaşlar dört iki üç bir ile bırakıyorum. Gördüğünüz gibi takım tamamen tutuşuyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.